İzlediğin her ilişki, her etkileşim, her karar hepsi bir güven temeline dayanır. Ama kendine şu soruyu sor. Gerçekten güveniyor musun? Yoksa sadece bununla yaşamak zorunda kaldığın için güven duyduğunu mu düşünüyorsun? Çoğu insanın fark etmediği bir şey var. Bu güven meselesi sadece insanlar arasında değil, evrensel bir yasadır. Birçok kişi güvenin kişisel ilişkilerden ibaret olduğunu sanır. Ama aslında bu, evrenin işleyişini belirleyen en önemli faktörlerden biridir. Şimdi sana şöyle bir soru soracağım. Güven kaybolduğunda sadece senin dünyan mı sarsılır? Ya evrenin tamamı da bu kaybı hissediyorsa? Sona kadar izle. Çünkü bu sorunun cevabı sadece ilişkilerinle ilgili değil, çok daha derin. Gizli bilgelik ve evrensel yasaların işlediği bu dünyada, kaybolan güvenin nasıl büyük bir etki yaratabileceğini sana göstereceğim. Hazır mısın? Çünkü düşündüğünden çok daha fazlası var. Güven belki de insan ilişkilerinin en karmaşık ve aynı zamanda en temel unsurlarından biri. Ama hiç düşündün mü? Güven sadece insanlar arasında bir duygu mu? Yoksa evrende de bir yerlerde bu duyguya dair bir yasa mı var? Evrensel yasalar dediğimiz genellikle doğa yasalarından, çekim gücünden, denge ve uyumdan bahsederiz. Peki bunlar arasında güven de var mı? Her şeyin bir dengede olduğu, her olayın bir karşılık bulduğu evrende güven de bu düzenin bir parçası olabilir mi? Bunun üzerinde düşündüğünde insanlar arasındaki güvenin temelde bir enerji değişimi olduğunu fark edersin. Ve bu enerji evrenin en derin yasalarıyla paralellik gösteriyor olabilir. Bir düşün. Evrenin işleyişi de tıpkı bir güven ilişkisi gibi değil mi? Her şey birbirine bağlı, her şey birbirini etkiliyor. Bir şüphe, bir dengesizlik tüm sistemi alt üst edebilir. Aynı şekilde güven de her şeyin düzenli işlediği bir güç olabilir. Peki bu sadece bir insan bakış açısı mı, yoksa evrensel bir gerçeklik mi? Evrensel yasaların bir parçası olan güven, tüm varoluşun bir düzeni olabilir mi? Eğer bu doğruysa, o zaman senin güvenle ilgili yaptığın seçimler sadece insanlar arasındaki ilişkilerle sınırlı kalmamalı. Evrenle olan ilişkin de bu güven üzerine kurulu olmalı, değil mi? Sana şunu sormak istiyorum. Bugün hayatında güvenin rolü ne? Sadece çevrendekilere mi güveniyorsun, yoksa evrenin işleyişine de güveniyor musun? Sonuna kadar izle, çünkü bu soruların cevapları hayatındaki her şeyi dönüştürebilir. Evrensel yasaların gücüne inanıyor musun? Her şeyin bir düzeni var ve bu düzen aslında tüm evrende güven üzerine kurulmuş olabilir. Çekim yasasından neden sonuç ilişkilerine kadar tüm evrensel yasalar birbirine bağlı ve birbirini etkileyen güçler. Ama dikkat et, her şeyin bir dengesi var ve bu dengeyi kurmak her şeyin nasıl işlediğini anlamakla başlıyor.
Çekim yasasına göz at. Ne verirsen onu alırsın. Bu sadece insan ilişkileriyle sınırlı değil, evrenin her noktasında geçerli. Sana ne oluyorsa senin ondan ne kadar güven aldığınla doğrudan bağlantılı. Yani güven, her şeyin akışını şekillendiren temel bir güç olabilir. Ne kadar güveniyorsan, evren sana o kadar uyumlu bir geri bildirim gönderiyor. Her şeyin bir karşılığı olduğunu kabul etmek zor ama gerçekte işleyiş böyle. Ve neden sonuç ilişkisi? Her eylemin bir sonucu vardır. Peki bu sonuçları nasıl belirlediğini hiç düşündün mü? Yaptıkların sadece senin çevrendeki insanları değil, evrendeki tüm dengeyi etkiler. Güven burada devreye giriyor. Eğer her şeyin dengeye dayalı olduğunu kabul edersen, o zaman ne kadar güvenle hareket edersen, o kadar dengeli bir yaşam kurarsın. Evrensel yasalar ve güven birbirinden ayrılmaz. Her şeyin bir neden-sonuç ilişkisi var. Ve her şey sonunda güvene dayanıyor. Bu dengeyi bozmamaya özen gösterdiğinde evren sana istediğin düzeni, istediğin dengeyi sunar. Sonuna kadar izle. Çünkü bu döngü senin hayatını dönüştürebilecek güce sahip. İlişkilerde güven kaybı yaşadığında genellikle kişisel bir zayıflık olarak görülür. Ama ya aslında bu daha büyük bir şeyin belirtisi ise? Belki de evrensel yasaların işleyişiyle alakalıdır. Kimi zaman insanlar karşılarındaki kişiye güven duyarken o güveni zedeleyen bir şeyler olur. Peki bu neden gerçekleşir? Kişisel tercihler mi yoksa bir içsel dengenin bozulması mı? Bir ilişkiyi düşündüğünde ne kadar güven duyman gerektiğini sorguluyor musun? Ya da güvendiğin kişi seni hayal kırıklığına uğrattığında bunu sadece bir kaza olarak mı görüyorsun? Oysa her şey bir neden-sonuç ilişkisi içinde işliyor. Her güven problemi aslında evrensel bir döngünün bozulduğunu gösteriyor olabilir. Bu bozukluk bir tür uyumsuzluk olabilir, tıpkı evrende her şeyin dengeye ulaşma çabasında olması gibi. Güven, ilişkilerde sadece bir hissiyat değil, aynı zamanda bir kuvvet. Güven eksikliği, evrensel yasaların dengesini kaybetmekle de bağlantılı olabilir. Eğer güvenin temeli sağlam değilse her şey sarsılabilir. Sen de buna dahil misin? Güven eksikliğini sadece kişisel bir hata olarak mı görüyorsun, yoksa evrenin karmaşık işleyişi içinde bir parça olarak mı değerlendiriyorsun? İlişkilerde güven kırıldığında, bu kırılmaların sadece birer tesadüf olmadığını fark ediyorsun. Her olayın arkasında seni ve karşındaki kişiyi etkileyen daha derin bir bağ var. Ve aslında bu bağ seni evrensel yasalarla daha yakın bir şekilde bağlar. Her güven kaybı aynı zamanda bir fırsat olabilir. Ama bu fırsatı görmek için bakış açını değiştirmen gerekebilir. Sona kadar izle. Çünkü güvenin kaybolduğu yerde aslında yeniden inşa edilebilecek çok şey var.
Güven kaybı hem seni hem de etrafındaki her şeyi etkiler. Bir kişinin güveni zedelendiğinde bu durum evrensel yasaların dengesini sarsar. Hayatındaki küçük bir güven krizi aslında çok daha büyük bir evrensel değişimin işareti olabilir. Peki bu nasıl olur? Evrensel yasalar her şeyin birbirine bağlı olduğunu söyler. Güven kaybolduğunda bu kayıp seninle sınırlı kalmaz. Çevrendeki dünya da bu kaybı hisseder. Bunu hiç düşündün mü? Birine duyduğun güveni kaybettiğinde duygusal dengen ve bununla birlikte enerji seviyen de etkilenir. Bu kayıp evrenin işleyişinde bir tür düzensizlik yaratır. Çekim yasası devreye girdiğinde zayıflayan güvenin yarattığı boşluğu başka enerjiler doldurur. Bu enerjiler bazen istenmedik sonuçlar doğurabilir. Güven kaybını nasıl restore edebilirsin? Gerçekten güvenin eski haline gelmesi için ne yapılması gerekir? Bunu evrensel yasalar çerçevesinde düşünmelisin. Dengeyi yeniden kurmanın yolu ilk olarak kendine güvenmekten geçer. Kendine güveni geri kazandığında evren de sana güveni yeniden getirir. İhtiyacın olan değişim aslında zaten içinde taşıdığın bir güç. Her güven kaybı evrensel bir öğrenme fırsatıdır. Hangi yasa seni sarsıyor? Hangi yasa seni yeniden inşa ediyor? Belki de güven kaybı her şeyin yeniden yapılabilmesi için bir davettir. Bu daveti kabul etmek seni sadece kişisel olarak değil, evrensel bir düzlemde de güçlendirebilir. Sona kadar izle, çünkü güvenin restore edilmesi hem seni hem de çevrendeki dünyayı dönüştürebilir. Kaybolan güveni yeniden kazanmak, dışarıdaki dünyadan önce içsel bir dönüşüm gerektirir. Peki nasıl yapabilirsin? İlk adım farkındalık yaratmaktır. İçindeki güvensizlikleri fark et ve bu duygunun seni nasıl etkilediğini anla. Bu farkındalık dönüşümün başlangıcıdır. Evrensel yasalarla uyum içinde olmak bu sürecin kilit noktalarından biridir. Çekim yasası seni doğru yolda tutacak enerjilerle karşılaşmanı sağlar. Ama önce güvenin kaybolduğu alanlarda yeniden dengeyi kurman gerekiyor. Kendi güvenini yeniden kazanabilmek için şunlara dikkat etmelisin. Kendine şefkat göster. Güven kaybı sert bir eleştiri olmamalı. Kendine nazik ol, hataların seni tanımlamaz. Evrensel yasaların da sana bir hatırlatması var. Sevgi ve şefkat ilk adımlardır. Kendine güvenini yeniden inşa et. Güven, dış dünyadan önce iç dünyanda başlar. Her gün kendine küçük başarılar yarat. Yapabildiklerini kutla, hatalarından ders çıkar. Harekete geç. Güven sadece düşünceyle değil, eylemlerle inşa edilir. Cesaret, güvenin yapı taşlarından biridir. Adım at, küçük bile olsa her hareketin seni doğruya yaklaştıracak. Bu yolculukta seni izleyen evrenin enerjisi, en karanlık anlarında bile seni destekleyecek. Güven, hem senin hem de çevrendeki insanların hayatlarını dönüştürme gücüne sahiptir. Unutma, her dönüşüm süreci bir zaman alır ama bu zaman seni her açıdan güçlendirecek.
Sana bir soru. Şu anda kendine ne kadar güveniyorsun? Bir adım atmaya hazırsan bu dönüşüm sürecinin başlangıcına davetlisin. Ve unutmamalısın, bu sadece senin yolculuğun değil, evreninle uyum içinde bir dans. Videoyu sevdiklerinle paylaşabilirsin. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bana destek olmak istersen fikirlerini yorum kısmında paylaşabilir, kanalıma abone olabilirsin.